Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Sakarya'da Renault Ernaz'dayım ve Duster için geldim. Dacia Duster için geldim. Fark ettim ki bu tarz araçlar yani ülkemizde zaten rağbet görüyor. Ama yani inceleme videoları biraz az gibi ve baz versiyonlarının incelemesi biraz az gibi. Çünkü aracın şöyle söyleyeyim sizlere, hep full versiyonları tanıtılıyor. 4x4'ler, işte aracın en performanslı motorları vesaire. Ben size bu aracın en düşük, yani alınabilecek en uygun bütçeli olan versiyonunu tanıtacağım. Comfort olan paketi göstereceğim sizlere. Bakalım Duster'ın en uygun bütçeli olanında ne gibi donanımlar, malzeme kalitesi vesaire karşılıyor bizi. Hepsini beraber göreceğiz. Ama öncelikle beni eğer ki YouTube'da ilk kez görüyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu benim için gerçekten çok önemli. Beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Beni önceden beri izleyip hala da abone olmayı unutan insanlar da olabilir. Onlara da bir hatırlatma olsun hem bu. Beni Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Onu da hemen buraya aşağıya bırakıyorum. Orada anketler yapıyorum. Araçlarla ilgili paylaşımlarda bulunuyorum. Gelecek videolardan haberdar ediyorum sizleri storylerle. Oradan da takipleşebiliriz. O zaman hadi bakalım. İçeri geçiyoruz. Karşınızda yeni Duster. Arkadaşlar aracımız Comfort paket, yani şu anda alabileceğimiz en uygun fiyatlı Duster bu. Ben hemen size fiyatını vesaire göstermek istiyorum. Şu şekilde Comfort 1.0 Eco G 100 beygir 4x2 bir aracımız. Sadece Atacama turuncu olarak 1750 liralık bir opsiyon var. Renk opsiyonu 199.750 TL. Tabii bunda indirimler olacaktır. Bayiye gelip görüştüğünüz zaman Ernaz'a, Sakarya Ernaz'a. Aracın etrafında biraz dolaşalım isterseniz. Alabileceğiniz en boş araç bu. Arka taraftan da stoplarımızı göstereyim sizlere. Bu stop şekli hoşuma gidiyor benim. Gayet yakışıyor Duster'a. Güzel gösteriyor arkadan. Rengi zaten lansman rengi. Hoş bir turuncusu var. Arabayı daha dikkat çekici yapıyor. Yan tarafta da bir tane mavi var bakın. Bu da çok güzel. Ama biz bu aracı inceleyeceğiz. Evet, isterseniz far tasarımlarımızla bir başlayalım ön tarafta. Farlarımız tamamen hepsi halojen, kısalarımız, uzunlarımız da halojen. Sis farlarımız da halojen sarı şekilde görüyorsunuz. Gündüz aydınlatmalarımız çok güzel görünüyor. Burada, şurada kesiliyor. Tekrar burada devam edip burada kesiliyor. Aslında devam eden bir görüntüsü var ama üst tarafındaki plastik bir Plaka yüzünden kesik kesik görünüyor. Öyle söyleyeyim. Normalde hepsi bir bütün. Onun dışında ön tarafta ızgarada krom detaylardan kaçınmamışlar. Bu krom detayları kullanmışlar. Ön tarafta herhangi bir şekilde park sensörü mevcut değil. Duster bu plakalığın altında hemen bir havalandırma ızgarası mevcut. Rengi güzel ya. Ben rengini sevdim aslında. Dikkat çekici olması güzel oluyor. Farlarımızı kapatalım. Akümüz bitmesin. İçeride de incelemelerde bulunacağız çünkü. Evet. Tasarımını beğeniyor musunuz siz Duster'ın? Yorumlarda bekliyorum bunu. Yazmayı unutmayın. Eğer ki beğeniyorsanız. Yan tarafta halojen sinyallerimizin olduğu bir yer var. Hemen burada aynalarımız kapak şeklinde geliyor. Hemen jantlarımıza ve lastiklerimize bakalım. Continental'le gelmiş lastiklerimiz 215 65 R16, bayağı kalın bir yanakları var. Herhangi bir şekilde alüminyum alaşımlı jantlarımız yok. Bu şekilde geliyor. Bunları isterseniz daha sonradan bir kapak jant uydurabilirsiniz. 16 ebatlarında. Ön tarafta herhangi bir şekilde yalıtım malzemesi kullanılmamış davlumbazda. Hemen burada plastik eşiklerimizi görüyoruz. Bu tarz detaylar aslında aracın SUV görünümünü etkiliyor. Mesela şu parça bile çok fazla etkisi var SUV görünümünde. Hatta sanki burada hava çıkışı varmış gibi gösteriyor. O da bir etken. Kapı kollarımız burada plastik. Onun dışında buraya gelelim bakalım. Bakın burada AdBlue girişimizle beraber bir depo kapağımız var. Bu herhangi bir şekilde kilitlenmiyor. Açıyorsunuz, bunlar kilitli Allah'tan. Arka taraftaki davlumbaza bakıyorum. Burada da yalıtım malzemesi kullanılmamış. Tamamen boş, hatta şu plastik bile ön tarafta kullanılmamış. Hemen arka tarafa geliyoruz. Bir bagajımıza bakalım. Evet. Hop. Bagajımızın hacmini ben buraya litresini yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şu parça güzel olmuş. Halı hissiyatına bakıyorum. Güzel, standart bir halı var. Böyle amşam değil ama standart. Sarı bir aydınlatmamız var. Burada ince bir halı var. Hatta bakar mısınız? Bu şekilde kullanılmış bu halıda. Bakıyorum hani bunu çok fazla oynamak istemiyorum. Bu çünkü sökülüyor. Altta da stepne yok herhangi bir şekilde. Hani halı döşemeyi söküyormuşum gibi hissettim şu an. Onu ellemek istemiyorum. Herhangi bir şekilde 12 voltluk bir girişimiz yok. Burada askılarımız var. Evet. Burada bir emniyet kemerimiz var bakın. O ortaya büyük ihtimal ortadaki yolcu olursa orası için. Sol tarafta bakın burada bir geri görüş kamerası için yer var ama bu araçta mevcut değil.
Arka tarafa hemen bakalım. Arka tarafta gene plastik detaylar kullanılmış. Şu arabayı biraz daha kaslı ve nasıl desem size sert göstermek için yapılmış aslında. SUV arazi aracı olduğunu göstermek için şu girintiler, çıkıntılar var. Hemen burada egzoz çıkışımızı görebilirsiniz. Evet. Yukarıda büyük büyük kızaklarımız var. İçeriye bakalım mı? Bir içeriye göz atalım. Aracımız LPG'li bu arada aynı zamanda. Burada bakalım. Plastik bir malzeme, plastik, plastik. Tamamen plastik. Hemen bu tarafa geliyoruz. Burada LPG ışıklarımız yanacak geçtiği zaman. Bakıyorum karartmalı ayna yok. Böyle bir beklentim de yok. Burada aynamız yok. Işığımız var burada. Sarı. Standart bir radyomuz var. Bu radyolar aynı zamanda değişebiliyor. Tam şu kısmı. Bunu tamamen çıkarıp dokunmatik bir ekranda takabiliyorsunuz. Bakalım. Manuel vitesimiz var. 6 ileri klimalarımız da manuel, eko modumuz var araçta. Dörtlerimiz, kilitlerimiz vesaire burada yer alıyor. Torpidomuza bakalım hemen. Burada yeterince hatır sayılır genişlikte bir derinlikte de hatta bir torpidomuz var. Gayet yeterli. Burada da bir şeyler koyabilirsiniz. Klima kanallarımız güzel, bu arabaya yakışıyor. Yuvarlak klima kanalları. Hani bu tarz araçlarda zaten farklılıklar güzel. Koltuklarımıza bakalım. Burada gri döşemelerimiz var. Açık gri, koltuğun kendisi tamamen kumaş ve siyah. Orta tarafa geldiğimizde araçta hız sabitleyicimiz geliyor. Burada park frenimiz hemen burada. Kol dayamamız yok ama çok büyük bir eksik değil. Gidip kol dayama alabilirsiniz hemen buraya. Montajını kolaylıkla yapabilirsiniz. Aracımızın ekranına bir bakalım. Kadranlarına bir kontak yapalım. Hemen selamlamasını yapıyor. Onun dışında burada hız sabitleme ayarlarımız var. Buradan araçın standart bilgilerini görebiliyorsunuz. Bakın LPG ışığımız da hemen burada yandı. Burada bakıyorum 12 voltluk bir girişimiz mevcut. Bir tane küllüğümüz var hemen burada. Burada zaten standart bir ses sistemi olan bir teybimiz var. Bakıyorum araçta yükseklik ayarımız var koltukta. Aynen şu an kendime göre ayarlıyorum. Bir de arka tarafa geçeceğim çünkü. Direksiyon hakkında ne düşünüyorsunuz Dacia'nın? Dört kollu bir direksiyon var. Sabitleyici olması güzel olmuş ama bu araçtan en boşunda bile bunun standart gelmesi opsiyonsuz güzel. Anahtarımızı göstereyim.
Anahtarımız bu şekilde. İkisi de aynı. Herhangi bir özelliği yok. Arka tarafa geliyoruz. Arka taraftaki mesela direkt gözümüze çarpan şey görüyorsunuz. Camlarımız manuel olarak kapanıyor ve açılıyor. Tamamen plastik bir kapımız var. Arka tarafta diz mesafesine bakmak istiyorum. Şu an dik oturuyorum. Benim boyum 1.92. İki parmak bir diz mesafem var şu anda. Baş mesafem de aynı. O da iki parmak. Herhangi bir kol dayamamız yok. Arka tarafta şöyle bir alan bizi karşılıyor. Herhangi bir şekilde orta kısımda da bir aydınlatma mevcut değil araçta. Sadece ön tarafta bir aydınlatma var. Bayağı kısılmış aslında bakılınca, olabildiğince kısılmış bir Duster bu. Bir de gelin LPG'li motorumuza bir bakalım sizlerle beraber. Vay, amortisörlü bir kaput karşılıyor bizi. Güzel. Bu hoş olmuş. Onun dışında evet, LPG sistemlerimizi burada hemen görebiliyorsunuz. 1.0 motor 100 beygir yeterli olur mu? Bilmiyorum, denememiz lazım. İleriki zamanlarda bunun test sürüşünü de isterseniz yapabiliriz. Onun dışında burada yalıtım malzemesi kullanılmış. Çift taraflı amortisör yalnız, hani öyle tek taraflı değil. İki tarafa birden amortisör kullanılmış. Bence iyi. Buradan kısmamışlar. Kapatalım. Evet. Sinyallerimiz ön tarafta bu şekilde. Hemen arka tarafa geçiyoruz. Arka tarafta da sinyaller yandığı zaman o artı işaretinin içerisini dolduracak şekilde yanıyor. Evet arkadaşlar, benim Dacia Duster'dan anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kısaca Duster'da bir geçtik üzerinden ne gibi özellikler var. Fiyatına baktık. Burada çok daha indirim olacaktır. Emin olabilirsiniz bayilere gittiğinizde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.